Merkür on üç Temmuz'a kadar retro yapacak. Konuşmadan duramayan burçlar. E, diyetisyenlik de olabilir. onuncu ev kariyer evi arkadaşlar. Bir kere estetik olan bir meslek yapmalılar. Günah keçisi ilan ediyoruz ama böyle de bir gerçek var arkadaşlar. Bir de tabii tepenize tutulmalar var bu sene. Hadi bakalım, hayatınız gerçekten değişiyor. Çok büyük iş adamları, iş insanları çıkar. O yüzden onlara her sektör diyebilirim. E, bangır bangır yorulacakları bir işi sevmezler. Herkese merhabalar, ben Astrolog Elvan. Şimdi Educaturk Connected YouTube kanalı için burçlara göre meslek seçimi, meslek tercihi konusunda size birazcık tüyolar vermek istiyorum. Hazır tercih zamanı. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi e, astrolojide aslında gençler için kullanabileceğimiz noktada yeteneklerini görebiliyoruz. E, sadece Güneş burcundan görmüyoruz bunları ama ben genele hitap etmesi adına e, birazcık böyle burçlar ve burçlara uygun meslekler konusunda sizlere yardımcı olacağım. Ben genel olarak şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar bu tercih dönemiyle ilgili. Ee, şimdi Merkür on üç Temmuz'a kadar retro yapacak. Ee, burada zaman zaman kafamız karışabilir, gelgitler vesaireler. Burada size tavsiyem, bütün genel için konuşacağım. Sonrasında da burçlara göre meslekleri anlatacağım. Ee, size tavsiyem e, daha önceden belirlediğiniz, aklınıza sonradan gelen ya da aa şunu da yazsaydım, aa şöyle yapsaydım diye değil de daha önceden işte bir iki ay öncesinden, beş ay öncesinden, altı ay öncesinden hedefiniz olan e, okulları ve e, bölümleri seçmenizi tavsiye ediyorum. O meslekleri, o alanları seçmenizi tavsiye ediyorum. Son dakika kafanız karışıp hani tercihimi şu yöne yapayım dediğinizde pişman olabilirsiniz. Bu retrolar, çok fazla retro enerjisi kafa karışıklığı, bulanıklık yapar. E, çünkü gökyüzünde Venüs retrodan çıkıyor direkt, ondan sonra hemen çıkmadan Merkür retroya giriyor. Böyle bir yazı adım attık. O yüzden size tavsiyem, ne olur e, önceden aklınızda olan meslek gruplarına ve e, okullara, eğitimlere yönelin sevgili dostlar. Ve gelelim burçlar ve onlara uygun meslekler ya da yönlenecekleri okullar, bölümler. Öncelikle Koç burcuyla başlayalım. Şimdi koçlar çok enerjik e, insanlar ve bir kere sporu çok severler. Yani spora dair bir alanda e, bir kariyer yapabilirler. Onlara da çok iyi gelir. E, bunun dışında yönetme kabiliyetleri vardır ve cesurdurlar. Yani cesaret gerektirecek, güç gerektirecek, fiziksel de güç gerektirecek, yani bedensel güç de gerektirecek işlerde çok başarılı olabilirler. Ve bunun dışında çok yöneticilerde de işte güneşi, yükseleni, Koç burcunda ya da onuncu ev dediğimiz doğum haritasında astrolojide e, Evler vardır. on iki tane evdir o aslında daire, gördüğümüz üç yüz altmış derecelik daireyi on ikiye bölmüş oluruz ve onuncu ev kariyer evi arkadaşlar. Bu noktada size tavsiyem özellikle koç burçları için e, ya da işte onuncu evinde koç enerjisi olan insanlar için e, yönetebileceği, lider olabileceği, kendini fiziksel olarak e, adayabileceği, efor sarf edeceği alanlara yönelmeleri olacak. Gelelim boğa burçlarına. E, güzel sanatlar, aşçılık, e, estetisyenlik, e, güzelliğe dair işte estetik e, vesaire bunlara dair meslekler yine aynı şekilde düşünülebilir. E, bir de boğalar, yani bu bir meslek alanı değil ama ticaretten işletme diyebiliriz belki buna burada. İşletme, iktisat bu alanlara da yatkındırlar. Bu alanlara da e, yönelik işler ya da e, bu alanlara yönelik bir kariyer planı yapabilirler. Gelelim ikizler burçlarına. İkizler konuşmadan duramayan burçlar. Ve aslında dünyadaki tüm iletişim ikizler sayesinde ayakta. Onu da belirtelim. Hep ikizleri böyle buradan günah keçisi ilan ediyoruz ama böyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ee, basın, yayınla ilgili meslekler. Pazarlama yine ticaret yani ama sözel iletişimle insanlara bir şeyler satma konusunda ikizler çok başarılıdır. Ee, bu alanlarda başarılı olurlar. Dünyaca ünlü çok işte yazarlarda e, yine aynı şekilde e, iletişimi kuvvetli ve e, mesleğini doğru ve güçlü iletişimle yapan insanlar genelde ikizler burcu oluyor ve bu alanlara gittiklerinde başarılı oluyorlar. Görsel iletişim falan da olur. Gelelim yengeçlere. E, yengeçler biraz daha böyle sakin e, ama e, bir yandan da spiritüel enerjileri, ruhsal enerjileri ve empati yeteneği çok güçlü, yüksek burçlar. E, onlarla mesela yine yengeçlerde çok gördüm psikologluk, e, psikoloji alanında bir şeyler yapmak, e, o alana yönelmek. E, yine tıp, tıbbın bir alanı olabilir. Ve e, özellikle de mesela kadın doğum doktorları falan da aynı şekilde daha sonra böyle kendi işte tıp seçtiniz, e, alan seçeceksiniz. Kadın doğumcularda da güzel çalışır bu yengeç burcu enerjisi. E, bunun dışında yine söyleyebileceğim e, yemek, yeme içme sektörüyle ilgili yapılabilecek işlerde de e, gastronomi bile aynı şekilde yengeç burçları çok başarılı olur. Kariyer hedefinizi ya da seçeceğiniz bölümü planlarken bu tüyolara dikkat edin. Gelelim aslan burçlarına. Ee, sevgili aslanlar, onlar böyle ışıl ışıl olmayı seviyorlar. Tiyatro, sanat, yine görsel sanatlar, işte e, sinema aslanlara göre ve çok parlarlar gerçekten. Ee, biraz sahnede olmalılar. Sahnede olacağı meslekleri yönelmeliler. Ee, bir de yönetici olma yetene- yetenekleri vardır. Doğuştan liderdir onlar, koçlar gibi yöneticidirler. Ee, burada size tavsiyem, yani aslan burçlarına kendi işlerini yapabilirler. Mesela koçlar da böyledir. Hani kendi işlerinin patronu olmak için Hangi yetenekler gerekiyorsa o iş alanında ona yönelip onun eğitimini alıp sonra kendi iş düzenlerini kurabilirler. Girişimcilik noktasında da o cesaret ve özgüvenle hareket ederek müthiş hani startuplar yapan, e, girişimcilikle e, sonrasında o markayı satıp milyar dolarlar kazananlar genelde Koç ya da Aslan burçları oluyor sevgili dostlar. Bir de modayı da severler. Yani moda, işte görsel olan, güzelliğin olduğu, biraz gösterişin olduğu her alanda parlayabilirler. Gelelim Başak burçlarına. Başaklarda da ya hizmet sektörü, yani hizmete dair yapacakları, hizmet sektörüyle bağlı, e, bağlantılı meslekler e, ya da tıp, hemşirelik e, gibi şifacı özellikleri vardır Başakların ve çok başarılıdırlar. Çünkü çok titizdirler, çok disiplinlidirler. Biz çoğu şu dönemde aslında bu e, süreçte de Başaklar sayesinde Başakların o titizliği, çalışkanlığı, disiplini ve e, sağlıkla ilgili konuları da Başak Burcu yönetir bu arada. Onlar sayesinde atlattık aslında, böyle diyebiliriz. Sağlık çalışanlarında da burç olarak ya da baskınlık olarak haritalarında çok fazla Başak Burcu sembolizmini görürüz arkadaşlar. Gelelim Başaklardan sonra e, teraziler. Şimdi onlar direkt, yani terazileri direkt yine boğa gibi çalışıyor burada. Bir yine Venüsyen, daha Venüsyen hatta mimari, e, güzel sanatlar, moda tasarım. Yani bu teraziler bir kere estetik olan bir meslek yapmalılar. Kendilerini iyi hissedebilecekleri, birazcık da kaytarabilecekleri. Çünkü teraziler çok böyle e, bangır bangır yorulacakları bir işi sevmezler. Biraz orada kendinizi de dinleyin ve hangi mesleği ya da hangi alanı seçersem mutlu olurumu da düşünün. Çünkü mutlu olduğunuz, yap, mutlu olarak yaptığınız her işte muhakkak başarılı olursunuz ve o bölümü çok iyi bitirirsiniz. Yani çok iyi derecelerle bitirirsiniz ve çok keyif alarak e, okursunuz. Güzel bir üniversite hayatı yaşarsınız. Bu da önemli bence. E, maksimum faydaya baktığımızda böyle düşünmekte fayda var. Terazi burçları için görselliğin ön planda olduğu ama el becerisinin, sanatın da e, ön planda olduğu meslekler diyorum sevgili dostlar. Bu alanlarda tercih yapın. E, gelelim terazilerden sonra akreplere. Akreplerde çok şey gördüm. E, polis, işte polis, asker, biraz daha böyle görev adamı, biraz daha böyle e, disiplinli, ciddi işlerde çalışan ya da e, cerrah, çok iyi cerrah oluyorlar, soğukkanlılardır. Ee, bir de dünyayı dönüştürmek için geliyor bazı akrepler gerçekten ve o dönüşümü tıpta, işte ameliyathanede bir insan bedenini dönüştürerek, değiştirerek bile yapabiliyorlar. Ee, bunun dışında bir de akreplere ekstra söyleyebileceğim, finansal, başkalarının finansal kaynakları iyi yönetirler. O yüzden işletme, iktisat, pazarlama bu noktada da başarılı olup çok iyi işte brokerlar, e, muhasebeciler e, bu alandan, yani akrep burçlarından çıkabiliyor. Bir de iyi dedektif Dedektif burcudur akrepler. Yani gözlem yetenekleri çok yüksektir. Detaycıdırlar, gördüklerini unutmazlar. Görsel hafızaları da çok kuvvetlidir. Ee, o yüzden bu böyle dediğim kelimelerdeki tüyoları da alıp ona göre seçimlerinizi yapabilirsiniz. Gelelim yay burçlarına. Yaylar, bir de tabii tepenize tutulmalar var bu sene. Hadi bakalım, hayatınız gerçekten değişiyor. Ee, sevgili yay burçları, tercih yaparken bir kere sizin için eğlenebileceğiniz ve para kazanabileceğiniz bir meslek olmalı. Çünkü yaylar asla sıkıcı bir meslekte yapamazlar. E, alan ve şey olarak şunları görüyoruz yay burçlarında. Felsefi konulara yatkınlıkları çok fazladır. Hayatın, dünyanın felsefesini çözmeye çalışırlar. Bu alanda e, bir kariyer yapabilirler. Akademisyenlik alanına yönelebilirler. E, bunun dışında enerjiktirler, spora dair belli alanlara yönelebilirler. Bir de yine onlar da paradan iyi anlarlar. Finansal e, konularda başarılı olabilirler. Bu sektörleri de yine tercih edebilirler. Bir de mesela e, eğlence organizasyonu noktasında da çok başarılıdırlar. Ben direkt meslek olarak gidiyorum bu arada. Hani belki e, burada eğitim ve bölüm olarak gidemiyorum ama siz burada kendinizi uyarlayın ve e, bu alanda bu mesleklerin size iyi geleceğini, size iyi hissettireceğini ve başarılı olacağınızı bilin sevgili dostlar. Oğlaklar tam, ya oğlaklara ne iş olsa olur. Yani o kadar söylüyorum. Oğlaklara gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Çok e, sadık insanlardır, disiplinlidirler e, ve çok büyük iş adamları, iş insanları çıkar. O yüzden onlara her sektör diyebilirim aslında. E, çünkü eninde sonunda onlar bir yönetici olur, çok büyük görevler alırlar. E, işte büyük büyük şirketlerde çok büyük büyük yöneticilerin hep oğlak burçlarından çıktığını görürüz. E, iş adamı burcu deriz, iş insanı burcu deriz aslında oğlaklara. E, o yüzden onlar e, böyle e, disiplin isteyen, kendini disipline eden her meslekte çok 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 başarılı olurlar. E, onlara direkt böyle gözüm kapalı şey diyebiliyorum yani. Onlar oldu. Daha çok ama dediğim gibi belki özel sektöre yönelirler genelde. Orada da yönetim alanında ya da bir şeyleri organize etme, sorumluluk alma bilinçleri çok yüksektir. Bu alanlarda mutlu olur, olurlar ama muhakkak yoğun bir işleri olmalı. Oğlaklar da böyle rahat işi sevmezler. Yoğun olacak, çalışacaklar çünkü onlar çalışmaktan beslenirler. Ee, gelelim kova burçlarına. Sevgili kovalar, kovalar delilerin ve dahilerin burcu. Bir gördüğüm kova burçlarında tasarımcılar çok çıkar, moda tasarım, modacılar. Bir de akademisyen ve bilim insanı, bilimsel araştırmalarda çalışan insanlar.
Ee, üreten, yaratan, yaratıcı kafalar okuma, okumak, anlamak, işte okuduğunu yorumlamak, insanlara anlatma noktasında çok başarılıdırlar. Çok iyi. E, mesela üniversitede bir bölüm seçtiniz, yine araştırabileceğiniz, okuyabileceğiniz ciddi çok ağır bölümleri de kaldırırlar. Mühendislik yetenekleri de çok yüksektir. Hiç mühendisliğe de değinmedik ama özellikle mesela akreplerde, yine geri dönersem oğlaklarda mühendislik yeteneği yüksek kişiler görürüz. Burada sevgili dostlar mesela evet o, o alanda e, da işte teknik konularla ilgili de e, müthiş şeydirler, iyidirler. Bir de tabii dijital işlerde çok iyidirler aslında kovalar. Bu alanlara yönelmeliler sevgili dostlar. Gelelim balık burçlarına. Balıklarda en çok sevdiğim aslında bir e, diyetisyenlik de olabilir. E, ve psikiyatri, psikoloji, e, insan bilincini inceleyen, biraz gizli saklı olan şeyleri, empati yetenekleri onların da yengeçler gibi çok güçlü. E, gizli saklı olan şeyleri açığa çıkarırlar. E, sezgileri, hisleri çok kuvvetlidir ve mesleğini yaparken de e, tıp da olur yine bu söylediğim alanlarda. E, tıbbın herhangi bir bölümü de olur. Balık burçları da çok başarılı olur sevgili dostlar. Kadınlara dair meslekler ama mesela örnek veriyorum yine bir kadın doğum e, diyebiliriz burada. Ama genel olarak onlarda bir şifacı enerjisi olduğu için yine başaklar gibi e, tıbbın her alanında ya da işte psikolojik e, insan psikolojisi, işte insan kaynakları biraz daha böyle o alanlarda e, balık burçlarının çok başarılı olduğunu görürüz sevgili dostlar. Evet, hepinize e, keyifli, güzel tercihler. E, unutmayın, her şey bir noktada olacağına varıyor. E, akışta hissettiğiniz, size iyi gelecek e, alanı seçmeye bakın arkadaşlar. E, çünkü hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz biriciksiniz. O yüzden kendi hayatınızın, kendi yaşamınızın ve kendinizin kıymetini bilin. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.